K-Box kanalından herkese selam dostlar, ben Keyma. Yanımızda bugün Adnan var ama bulunduğumuz platform bir tık farklı. Bir tık ayrı bir platformda oynuyoruz. Adnan hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk Ali'cim. İyi akşamlar.
Ya zaman ne yapıyorsun?
Ne yapalım valla? Seninle beraber oynadığımız oyunlardan biri daha olan Silkroad'a geldik.
Aynen.
Maziye döndük.
Abi yepyeni bir serüvene daha atılıyoruz. Silkroad Online'ın T R Trsro yalnız bak Gamegami'nin satın aldığı T R Sro'nun yepyeni bir videosuna daha başlıyoruz. Video serisine başlıyoruz sıfırdan yüz ona diye. İkimiz sadece belki bulursak birkaç parti üyesiyle falan beraber e, video serilerine başlayacağız. yüz ona kadar durmak yok. Rush atacağız. Sürekli level, level rush oynayacağız oyunu. Silkroad'ı zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bildiğiniz kadarıyla da e, biz size bunu sunmaya, iletmeye çalışacağız. İnşallah Adnan, ne düşünüyorsun abi? Yıllar sonra ilk defa sıraya girdik. Bir de beraber girdik bak, orası da önemli.
Ha, hadi baş. Aynen botu başlatalım tekrardan.
Gel.
Biz bu oyunu iki bin altı iki bin yedide ilk başladık. Başlamamızın ardından internet kafelerde oynadık. Salı günleri sunucuların boşalmasını bekledik vesaire filan. O günlerden ilk oynayanlardanız yani. Level'de atladık bu arada. on üç olduk.
Vallahi.
Benim hep sevdiğim bir şey vardı. <clears throat> Bir şey bitti galiba. Beyzat'ta benim çar. Ee, hep böyle ezik levelde kasılma bana çok daha fazla şey veriyor. Hele beş altı kişi olursak güzel olur. O yüzden Ali'nin dediğine de katılıyorum. İnşallah birkaç kişi e, daha olur da bize katılan. Beraber tatlı tatlı kasılırız yüz ona kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle hacım. Ha şimdi aynı zamanda Twitch'ten de yayındayız. Bu şeyi de e, bu kaydı da Twitch yayını kesitinden alacağız. Bu arada Smite videolarına devam edeceğiz. E, Smite videoları kesilmeyecek. İnşallah güç kuvvet bulursak kendimizde biraz bir tık Smite videolarına devam edeceğiz. Ama videolar beğenmiyorsunuz abi. Videoları beğenmiyorsunuz. Beğeni gelmiyor. Abone de gelmiyor. Arkadaşlarına da önermiyor demek ki. İzleyip izleyip geçiyorsun. O olmaz. Videoyu da beğeneceğiz. Abone de olacağız. Böyle sürekli bir alver yapacağız. Böyle paslaşacağız, anladın mı? Seninle benim aramda sürekli bir paslaşma olacak. O yüzden lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmuyoruz abi. Şimdi abicim Adnan sen ne kasıyorsun abi? Bize bir anlatır mısın?
Ben şimdi Rogue'ye kasıyorum Ali. Xbow, namı diğer Crossbow.
Mal anlatır gibi anlat. Mal, mal birine. Şeyi bilmeyen anla, biriyle anlatır gibi anlat. Silkroad hiç bilmiyor.
Şimdi bu oyunda iki farklı okçu var. Birisi Çin okçusu. Bu arada iki farklı ırk var. Çin ırkı ve Avrupa ırkı.
Aynen.
Okçular da dolayısıyla iki farklı okçu var. Çin okçusu, Avrupa okçusu. Ben Avrupa okçusu oynuyorum. Crossbow kullanıyor. Bu kesinlikle tarihle özdeşleşmiş bir oyun. Oradaki e, zamanındaki silahları filan şey yapıyorlar. E, Çin bowcusunda, Çin okçusunda yani bizim aklımıza ilk gelen normal bir yay var. Ama Avrupa okçusu dendiğinde tarihte bakarsanız da crossbow kullanılır. Bu oyunda da crossbow kullanılıyor.
Kurmalı bir şey.
Aynen. Ben de crossbow oynuyorum. Bu şeyin sınıfın özelliği ne? Avantajları ne? S T R bir çar olduğu için hem kolay atmıyor. Fiziksel gücü de yüksek dolayısıyla.
S T R ne?
S T R şey demek Ali, can demek. Oyunda Metin iki Knight gibi falan çok fazla e, güç türü yok. Sadece int ve e, S T R var. Yani büyüsel güç ve fiziksel güç. E, High, Hybrid Hi- e, hibrit şeyler de var, sınıflar da var ama onları ileride anlatırız.
Aynen öyle.
Onlar zaten sadece şeyde kullanılıyor neredeyse. E, Çin sınıfında kullanılıyor. Buradan da başlatayım notu.
Aynen öyle kanka.
Sen birazcık sen de alabilirsin.
Şöyle ben de Wizard Cleric Build adı altında böyle büyücü bir tan tanrı diyeceğim. Bak Smite'a gidiyor aklım. Büyücü bir e, yapılanma oynuyorum abi.
<laughs>
Büyücü bir hero oynuyorum. Bu arada bir ekleme güzel mesela abi. Ben sen mor X P kesip yeşile gittiğinde sonra lane'e geç kaldığında seni izleyen oyuncu senin gibi yap yapıyor. Sonra lane'e geç kaldın, senin yaptığını yapınca yanlış oluyor. Buna cevap vereceğim. Alican bir dakika. <laughs> Bekleyeceğim. Aynı zamanda arkadaşlar şeyde, Twitch'te de yayındayız. Yayından Alican kardeşimiz bizimle. Hal bir tane izleyicimiz var. Bir de Adnan zaten. Şu an büyüyeceğiz. Hep beraber büyüyeceğiz. Hep beraber kanalı büyüteceğiz. Hay YouTube diyor. <laughs> Ecem'in Picasso. Sen Smite oynadığında öğretmen olman lazım. Aynen. Bak mantıklı. Dur şimdi dur.
Çok doğru söylüyor çünkü oyun e, gerçi şu an konumuz Silkroad, o yüzden bunları konuşuruz yine.
Alican dur. Hay Smite. <laughs> Dur şimdi dur. Şimdi abi benim char'ımın özellikleri, karakterimin özellikleri büyücü bir oyuncu. Yani büyücü bir şey, e, char diyeyim hadi. O karakter. Tek atar, tek yer. Yani yüksek hasara sahip bir Avrupa ırkına sahip bir büyücü. Yan tarafı da cleric. Yani cleric de diğer oyunlardan da bilirsiniz. Knight'tan olsun, efendim Metin ikiden olsun, Roche Online'dan olsun. Şamanlar vardı böyle, şamanlar olur. Bir de ne derler Donat'tan? Rahiplere.
Bilmem.
Bir oyunlarda böyle olur ya hani Priest, Priest. Knight'ta Priest var mesela gibi.
Evet.
Bu cleric de aynen support gibi şaman var Metin ikide.
Support gibi.
Bu cleric de e, yan e, şeyim, build'imiz diyeyim. O da can basar, kalkan sağlar. Yani şifacı bir yeteneğe sahip. Korumaya dayalı. Neden? Tek yap, tek yiyor abi. Herkesten tek yediği için. Bunu e, Cleric Wiz açmak istedik. Biz bu oyunda abi yüz ona kadar rushlayacağız. yüz on levele kadar bu bir seri haline gelecek videoların hepsi. İtemlerimizi dizeceğiz. İtem düşüreceğiz sizlerle beraber. Ne novalar ne sunlar düşüreceğiz. Silkroad önceden bilenler bilir zaten. İnşallah e, buradan sonra da e, güzel güzel Silkroad videoları da kanala yükleyeceğiz. E, tek başına Smite'la olmasın. Yanında oynadığımız Silk Road'ı da neden atmayalım ki dedik Adnan'la beraber. Ki atacağız da. İnşallah iyi olacak Adnan ya. Vallahi çarlardan ümitliyim ha.
Bakalım, deneyelim şansımızı hadi.
Aynen öyle.
Zaten o, o kanalımız oyun kanalı yani.
Her şey olacak içinde.
Evet, aynen. Canımız ne isterse, izleyiciler ne isterse ona göre şekilleniriz biraz.
Bu arada biz daha çok LoL'de oynuyoruz. LoL ve P U B G'de oynuyoruz. Ama LoL'ü yani o kadar şey oyna, tryhard oynuyoruz. Bize göre tryhard. Ama tabii bir YouTuber kadar değil. Bir Türkiye'deki LoL oynayanlar görüyor işte adamlar neler deniyor. Biz öyle değiliz. O yüzden LoL videosu çekmeyeceğiz abi. Yani ben çekmeyeceğim en azından. Adnan belki sen bir şeyler yaparsın LoL'e.
Ya ben de şey diyorum, benim biliyorsun meşhur şeylerim var yani cebimde sakladım. LoL'de biraz onlardan mı şey yapsam böyle, yine sen de olursun, senin sesin de olur. Ben sunmayı çok fazla beceremiyorum. Normal konuşurum ben mesela. Bir Nautilus şovlar gelir yani. Taric şovlar gelir, Thresh şovlar gelir.
Tabii canım, tabii canım.
Arada sen tapta Yorick şovlar yaparsın.
Aynen, tek atan yörükler.
Yapalım.
<laughs>
Ee, kule tekleyen.
Aslında O T P yapacağım. O T P bir kanal açacağım. Tek işte var ya Garen for Win. Atıyorum açacaksın işte Malphite for Win gibi.
Aynen.
Malphite.
Malphite, A P Malphite da çok felakettir yani.
Tabii canım. Şimdi Silkroad'a dönelim. Bak konu dağılıyor sürekli. Abi bu kanalda, Twitch kanalında sürekli yayınlarımızı açacağız. YouTube'a da sürekli videoları yükleyeceğiz. Nasıl yükleyeceğiz? Çarımız genelde kasılıyor olacak. İtem artıları deneyeceğiz. Efendim eventlere katılacağız. F G V'lere katılacağız. Bu çok önemli. Bak F G V'lere katılacağız. Magic Pop'lar açacağız. Ne bileyim çok fazla para harcamayı düşünmüyoruz. Biraz emek olsun istiyoruz oyunda. Sadece bota para verdik. Premium bile almadık mesela. Şu an serverlar boş gibi girebiliyoruz. O yüzden emek olacak abi.
Emek emek.
Biz istemiyoruz. Free party bile istemedik biz Adnan'la. İkimiz burada beraber kasılacağız. Orada burada artık çarları bota salıp kasacağız. O yüzden videoyu burada son veriyoruz. Bu tanıtım videosuna, ilk videosuna. Ha, bu arada gelenek haline getirelim. Şöyle bir şey yapalım. Buraya basalım abi. Ee, çarımız ne durumda onu göstereceğiz sürekli. Şu an üstümüz full N P C. Gittim sayfa görevi yaptım. İkinci sayfayı açtım. Birinci sayfada bir şey yok zaten. Önceki çarım vardı. seksen altı level bir nuker'ım vardı. S S nuker. Onların üstteki şeyleri aldım. Hem oradan geliyor para. yüz seksen paramız var. İtimiz var. Öldü az önce. Ee, kaç? dokuz level'e bitirmiş. Öldürdüler burada şerefsizler. Hain pusuya denk geldik. Burada bir tane şeyimiz, petimiz var. Buna süre uzatımı alacağız. Ve en önemlisi devilimiz var. Bu biz e, unik aradığımızda çok yardımcı olacak biz zaten. Devili mutlaka alacağız, sana da alacağız. Olay bu. Yani her e, iki güne bir, üç güne bir Silkroad videoları gelecek. Bu videolarda çar ne durumda, gelişim ne durumda, nerelere kasabildik, ne kasabildik, onların hepsini beraber sizinle beraber izleyeceğiz. O zaman kapanışı yapalım mı Adnan? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yo, takipte kalın arkadaşlar. Güzel videolar, ilginç içerikler, belki Türkiye'de ilkler falan bulup yapmaya, üretmeye çalışacağız.
Aynen, aynen. Abi Berserk başlarız. Çok iyi böyle ya. Şimdi abi. Ücretsiz Smite derim diyor bak. <laughs> Ben de Smite derim yani bir yerde. Çünkü kalite, görsellik falan bambaşka. Alican. Şimdi şöyle yapıyoruz abi. Video buraya kadar izledin, sevdin. Artık Silkroad'da oynuyoruz. Biliyorsun. Lütfen. Yemek yiyorsan üşenme abi. Alt tarafta böyle telefonu yan çevirmişsin şu an. Alt tarafta böyle bir tık var. Ona böyle parmağını kaydırıyorsun. Beğen butonu çıkıyor. O beğene basıyorsun, bu bir. İkincisi giriyorsun kanala abone oluyorsun. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsan varsa fikrin yorumlara yazıyorsun. Bizi karşında buluyorsun. O zaman ne diyoruz? Her zamanki videoyu kapatış, kapat, videoyu kapatış şeklimizle abi K-Box'ta kalın. Silkroad'la kalın. Bizimle kalın. Kendinize iyi bakın.